Sevgi dolu mutfağımdan merhaba. İki gün önce ıslattığım bu nohutu bol bol yıkayıp suyunu kuruttum. Şu anda tavaya boşaltacağım. Biraz da tuz ekleyip tuzuna serpelim. Evet, ocağa koydum. Ara ara karıştıralım. Evet, ara ara karıştıralım. Mis gibi kokmaya başladı. Kokusundan çok lezzetli olacağından eminim. Koktu ve iyice pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Ocaktan alıyorum. Evet. Arkadaşlar mis gibi. Gerçekten kıtır kıtır, çok lezzetli. Mis gibi. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli. Arzu eden tuz da eklemeyebilir, tuzsuz da yapabilir. Bir daha buluşmak dileğiyle, sağlıkla, sevgiyle kalın.